Selam. İyiyiz, mutluyuz, sağlıklıyız. Efendim, kucağıma mı geleceksin? Ne istiyorsun anne? Berat. Bu da değişik bir çocuk. Ne diyeyim ki? Hoş geldiniz arkadaşlar. Gene bir... Ben geceyi sevmiyorum. Ben gece uyuyup gündüz uyanık kalmayı daha çok seviyorum. Yani bu benim için daha güzel bir şey. Saat 6 görünüyordur. Sinek düşmüşsündür. İnşallah 12'de uyanırım. Hatta alarmımı... Gerçi bunda yayında olurum. Cansızla başlıyorum. Makyajım zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde gerçekten video çekmek istemezdim ama o yüzden iyiyim, mutluyum. Kafamın içerisindeki düşüncelerim beni huzursuz etmesine izin vermiyorum. Kahve içtim yayından önce. O da beni böyle uyutmadı. Uf, tık etti.
Kipriğim çıktı. Kipriğim değilmiş. Beauty'nin eyeliner'ıymış. Çok güzel valla, geçmiyor ama gerçekten geçmiyor. <laughs> Naylon bir yapısı var. Çok güzel temizlemiyor mu? Cildim böyle. Evet arkadaşlar, bir Beauty'nin eyeliner'ını almayın. Evet, bugün zaten sabah, yani daha doğrusu dün öğlen. Ben böyle sabah uyanmayı seviyorum ya. Üf. Cildim videoda görmüşsünüzdür. Şu anda yine bu şekilde. Sadece krem kullanacağım. Diğer ürünlerin hiçbirini kullanmayacağım. Sadece bunu kullanacağım. Bakalım gerçekten ne kadar etkili olacak görelim. Şöyle yapacağım hatta. Güzel ya, sevdim kremi. Cildime şifa olsun inşallah.
Bu arada daha öncesinde ellerinizi yıkamış olmayı unutmayın arkadaşlar. Cildim bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Yani merak edenler için söyleyeyim. Niye bu halde? Sigarayı bıraktıktan sonra cildim bu hale geldi. O dönem yürüyüş yapıp böyle gayet sağlıklı bir şekilde ilerliyordum. Yürüyüş yapmak beni çok pozitif şekilde etkiledi. Hatta hala yapmak istiyorum ama işte bu yayın yüzünden saatler engel oluyor. İşte ekmek parası ama yapacak bir şey yok. Bir gün burası tutarsa inşallah <laughs> normal rutinimize döneriz. O çok çok gerçekten işe yarayan bir şey. Yani her şeyi yapabilecek kabiliyete geliyorsun. Bunu hissediyorsun. Çünkü tüm vücuduna can kan giriyor. Giriyor demişim. Dolaşıyor. Aktifliğin o kadar çok artıyor ki beyninde her hücreyi neredeyse hissediyorsun. Çok güzel bir duygu. Duyguydu. Gece uyuyup gündüz uyanmak çok güzel. O sırada saatin 6 oluşu ekranıma yansıyor.
Ah, o dönem güzeldi. Bir sabah yürüyordum, bir de akşam yürüyordum. Sonra yemek falan derken yani yürümemi bırakmamın asıl sebebi tabii ki de farklı bir şey. Ben hem yazın da kışın da zaten istediğim gibi giyiniyorum ama yazın benim giyim tarzım diğer insanlara göre açık kaçıyor ve burası da Adana olduğu için ister istemez dikkatini ve tepkisini çeken insanlar oluyor. Biri bana sataşmadı. Biriyle tartışma da yapmadım. Ben tartışacak bir insan da değilim. Yani elimden gelince olumlu bir insanım. Ama şüphelendiğim birkaç kişi olduğundan dolayı ve bunu çevremdekilere bahsettiğimde olayın hani benim gözüme ya da benim zihnime yansıyandan daha gerçek bir şey olduğunu ayıktık ve çıkmama kararı almak zorunda kaldım. O yüzden günde bir defa kızları indiriyorum. Onun dışında da zaten bir sosyal yaşantım da yok. Evin içerisindeyim. Yürüyüş dönemlerimi çok özlüyorum. Bu yürüme döneminde kan akışından dolayı, artık sağlıktan dolayı, nefes alışverişten ötürü sigara istememeye başladım kendiliğinden. Ama yine de böyle arıyordum. Yani o benim için bir alışkanlıktı. Bu sallanmıyor değil mi? Dur. Sallanmıyor. Bu koltuk sallanıyor ya, tribe giriyorum depremden sonra. Daha sonrasında Vozol'a başladım. Vozol gerçekten sigarayı bırakmamda çok etki gösterdi. Ya böyle yakma zorunluluğum yoktu. İlk başlarda Vozol da şey yapmıyordu ama son dönemlerde çok fazla derecede düşmeye başladım. Çok yersiz bence. Bakalım şimdi bitti de alır mıyım, almaz mıyım onu da bilmiyorum. Aslında bırakmayı da deneyeyim de. 5 gün falan içmedim. Dedim ki canım sıkıldı yani. Ya da beyin içmek için bunu bir bahane gösterdi, bilmiyorum. Konfor alanından çıkamamış da olabilirim o sıra, o esnada.
Yüzümde sigaradan sonra yavaş yavaş bu şekilde almaya başladı. Stres kaynağı oldu. Ama benim tahminimce zaten sigaradan iç organlar zarar görüyor. Artık onu atması için de bu tür şeyler çok normal karşılanıyor. O yüzden ben çok fazla şey yapmıyorum. İçimin daha kötü olduğunu, yine bu şekilde daha az bir şekilde zarar gördüğüme eminim. Bundan yana mutluyum. Çünkü kendimi kusurumla da, hatalarımla da, olumlu, olumsuz yönlerimle de, düşüncelerimle de, her halimle çok şükür ki seviyorum. Rabbim beni benden almasın. <laughs> Bir gün kemiklerim beni terk etse, yok pardon, bir gün hayat beni terk etse üzüntüden çürür kemiklerim. Sağımızın bir sözü. Yani böyle. Şimdilik bittik. Dediğim gibi bu sıfat için çok özürlerimi sunuyorum. İster istemez canım sıkılıyor. Bu ban döneminde malum düzeltmiştim. Şimdi böyle oldu. Allah'a emanetsiniz. Rabbim her daim yüreği güzel, kendi güzel, içi güzel, dışı güzel, çevresi güzel, düşüncesi güzel, kalbi güzel insanlarla karşılaştırsın. Ve bu insanları hak edecek insanlar yapsın bize de. En azından o karakterlerimiz gün yüzüne çıksın ki doğru insanlara yanlış yapmayalım. Ama güzel şeyler manifestleyelim. Hayırlı kazançlar nasip etsin. Sağlık nasip etsin. Sıhhat nasip etsin. Verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Verdiği sağlığa binlerce kez şükürler olsun. Bana iki can emanet ettiği için ona çok teşekkür ediyorum. Annemi başımdan eksik etmediğin için ona çok teşekkür ediyorum. Bak. Kız kardeşim için ona çok şükürler ediyorum. Görünce bile simam nasıl değişiyor. Hayvanlar birer totemdir. Zamanı yakalamanıza yardımcı olur.
Senin ömrünü yerim ömrünü. Çok güzel. Şu an bir mutlu oldum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Duruşuma bak, koala gibiyim aynı. Görüşürüz.